Bugün Visca'dan da beklentiler halihazırda büyüktü. Neden? Çünkü hani o eksikleri saydık. Hamşik yok. Özellikle kanat forvetleri yokken bugün e, Visca'nın bir fark yaratması beklenebilirdi. Bugünkü oyununu nasıl değerlendirirsin?
Visca kariyerinde böyle iki senede bir farklı takımlara giden bir oyuncu değil. Hı hı. Yani bazı oyuncu vardır. Bir yılda iki transfer yapar, on yılda altı tane transfer yapar. Dersin ki bu oyuncu için uyum süreci çok konuşulacak bir şey değil. Sürekli şehir ve takım ama Edin Visca başladı, kariyeri bitecek.
Aynen.
Başakşehir'den başka bir takımda oynamadı. Alt lig, üst lig, ilk beşe oynarken, şampiyonluğa oynarken sürekli aynı takımın formasını giydi. Alıştığı tesis, alıştığı arkadaşı, alıştığı koçu yanında, antrenörü ama nihayetinde farklı bir camiaya, daha e, güçlü bir camiaya geldiği için bence bir uyum sorunu yaşayacaktır. Bunun yanında Trabzonspor Edin Visca ile beraber oynadığı iki maçta da gerçek anlamda kalitesini arttıran oyunculardan yoksun oynuyor Erkut. Yani Nwakaeme, Hamşik gibi oyuncular oynasa Edin Visca'nın varlığına bizim biçtiğimiz o rol, o kalite daha kolay ortaya çıkabilir. Yani biraz e, nasıl söyleyeyim, ilk yarıyı solda oynayarak başladı, ilk yarım saati. İlk yarım saat sonunda bir hamle geldi Trabzonspor kenar yönetiminden. Hemen Edin Visca'yı sağa çektiler. Abdülkadir Ömür sakatlanınca o oyundan çıktı. Yusuf Er Şimdi Nwakaeme'den Yusuf Erdoğan'a geldin. Yani hı hı. Trabzonspor forvet hattında bir kalite düşüşü var. Oturmuş oyun kayboldu. O yüzden ben Visca'yı nasıl oynadı, düşüş mü falan, daha bunları söylemek için çok erken.